Brawl Stars'ta Surge çıkarttım arkadaşlar. Surge, Surge. Onun girişini yapıyoruz. Nedense çıktığında sevinmemişim, video girdiğinde sevindim. Bilmiyorum. Atma lan diyenlere kapak olsun. Daha yeni çıktı. Az önceki büyük kutudan. Aa, az önceki büyük kutudan çıktı arkadaşlar Surge'ımız. Surge, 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 Surge. Bana çıkmasını çok istemiştim. Kromatik yapacak. Surge, Surge, Surge. Arkadaşlar Surge'ü ben çok seviyorum. Şöyle hemen bir el girelim hemen. Hazır ver. Hazır ver, hazır videodayım hadi. Hazır vermiyor ya. Hazır yazayım. Hazır. Hadi be arkadaş. Hadi be artık. Hı? Dört. Dört kişi bulundu lan nasıl? Hadi be ha altı altı. Evet, hemen ilk elimiz dörtte giriyoruz. Arkadaşlar Surge'ümüz çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben şöyle hemen ilk seviye atlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi video ne olursa olsun kapatmayacağım. Çünkü çok mutluyum zaten. Çok mutluyum, yum yum yum. Neşe dolu, yum yum yum. Çok mutluyum, yum yum yum. Neşe dolu, yum yum yum. Bakın şeyi artıyor böyle yavaş yavaş. Keşke cin de çıkaydı. O ay, cin, nani. Cin, Cin'i daha çok mu sevsem? Cin'i de öyle çok sevmiyorum ki ben. Seviyorum mu? Sevmiyorum. Evet arkadaşlar, bir arada Surge'ümüz böyle çıktı. Güzel bir karakter. Ee, neyse arkadaşlar, bu kadar da bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.